Kara delik ile yiyecekleri topla ve oyunu kazan başlıyor.
Evet canlar, minik bir kara delik olarak başlayacağız ve yiyecek topladıkça kocaman olup oyunu kazanacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum bak, oyunu başlarken size zaman, bize zaman ver ya, zaman ver. Tam joystickle oynayacaktım, bir dakika. Şu an başladı, 27 saniyemiz var, bir şeyler yiyeceğiz, bunları yiyemiyorum.
Oo, koş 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 koş. Hay küçüklerden başla, minnaklardan topla.
Bir dakika, kirazları yiyelim. Elma elma, hop, kirazları da yiyebiliyorum. Bunları yiyemem değil mi?
Yumurtaları yeme, tek tek olanlardan al.
Şu an elmaları yiyebiliyorum. Büyüdüğüm için artık havuçlar da yiyebiliyorum. Gel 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 gel, sizi yiyebiliyor muyum? Ha, sizi de yiyorum, güzel.
Ya biraz köşeden köşeden yiyebiliyorsun.
Bunlar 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 bunlar. Şunlar salatalıklar, ye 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 ye.
Ya hepsini yiyemiyorsun var ya, şu ana kadar toplayabileceğin şeyleri toplamadın.
Bence şu an bir şey söyleyeyim mi? Oyunu kaybedeceğiz. Bence de toplayabileceğim şeyler varken toplayamadım. Dostum siz ne yapıyorsunuz? Seri seri gittiğim için toplanmıyor. Bence şu an oyunu kaybettim canlar. Yani şu an çok güzel oynayamadım.
Evet bence de.
Şu an basılı tuttuğum zaman dolaba yerleştiriyor ama bak diyor yapamadın diyor. Hala diyor %12 bile toplayamadın diyor. Tekrardan size'ımızı büyütelim.
Senin hatan ne biliyor musun?
Başlamış başlamış, süre başlamış. Ne hatam dostum?
Küçükleri toplayacaksın, büyüyeceksin. Git öbür taraflara gitmeyeceksin.
Ondan sonra büyüklere gideceksin diyorsun. Şunda küçükleri toplayacaksın önce diyorsun, öyle mi?
Topla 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 topla.
Bunları mı toplayayım hala?
Elmaları topla. Evet.
Patates alayım mı patates?
Sonra patateslere git.
Patates güzel olur değil mi dostum?
Sonra patates almıyor bak.
Alamıyorum alamıyorum.
Almıyorsa
Almıyor değil, sıkışmış sıkışmış. Şöyle bir düzenlerini bozsam aslında alır.
tamam. Patates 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 patates.
Bak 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 bak. Büyüdüm büyüdüm büyüdüm. Kutu kola kutu kola kutu kola kutu kola.
Şimdi kolaları topla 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 topla. Arkasındaki büyük şişeleri de al.
Oo. Çikolata da olsun dolabımızda lütfen lütfen lütfen.
Olsun olsun olsun. Ya.
Ama yine yapamadım herhalde. Biz neyi beceremiyoruz ya?
Ama bu sefer güzel topladık bak.
Bence de güzeldi dostum. Neyse geçtik, geçelim yani. Olmadı mı?
Yine mi olmadı? Daha <laughs>
Ha, basmam mı gerekiyor? Basmadım, hepsini çıkaramamışız dostum. Yine bak olmadı. Yarım oldu.
bak sepetinde bir şeyler var.
Bunlar ne? Güzel güzel, topla topla.
Oo, tut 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 tut. Al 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 al.
Benim bu bölümü geçmem lazım ama niye geçemedim bilmiyorum. Aslında güzel de topluyorum dostum ya.
Tamam işte bak. Tamam hızlı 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 hemen.
Altın mı bunlar?
Hemen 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 hemen.
Bak çifter çifter falan topluyorum. Daha ne yapayım yani dostum?
Bak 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 tam büyümeden gittin kutu kolalara. Gittin kutu kolalara.
Bence şu an alabiliyoruz. Patates.
Bak ben kızınca kızdı oluyorum.
Hayır, niye gittim kutu kolalar? Alabiliyorum onları zaten. Şunları alalım. Bunlar ne?
Onlar da şey gazoz.
Soda, gazoz. Yine geçemedik. Yine geçemedik. Burada bizim bir şey hatamız var bence canlar. Dolabı dolduramıyoruz ya.
Hatasız. Dık, dık, kul olmaz.
Ama kul olmaz diyorsun da dostum. Almayacağım. Tamam. Alayım mı? Aldım. Tamam.
Aldık ne oldu?
Burada size'ımızı güçlendirelim. Şunlara paramızı bunlara verelim. Tam 34 saniye ekstra zaman da aldık. Dostum aldık ya hızlandırmayı. Hızlandırmaya basmamışız. Hızlıyız da bizim hızlı olmak problemimiz değil. Kara deliğimiz küçük. Delik küçük olduğu için toplayamıyoruz.
Aynen. Topla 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 gitti hız gitti hız gitti.
Yani bilmiyorum canlar, hepsini de topladım yani. Şu büyümeyi alalım.
Arkaya git arkaya git.
Alabiliyor muyuz? Aldık. Aa! Aa, orada büyüme varmış.
Oo, topla.
Biz onu bilmiyormuşuz.
Topla.
Biz onu bilmediğimiz için böyle olmuş.
Demek ki olay buymuş. Çabuk 10 saniye kaldı çabuk.
10 saniyede toplayabildiğim kadar şurada altınları da alayım.
Çabuk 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 çabuk. Hepsini topla. 3, 2, 1.
Biraz önce büyüyünce ne topladık ama gördün değil mi?
Aynen.
Tam güzel topladık canlar. Mesela şu an geçtik yani. Oyun ya, problem bizde değilmiş.
Bak şu an dolabı dolduracağım.
Oo, yine mi dolmadı?
Doldu dostum, geçebiliriz bence. Şu an yeni bir yere geçtik canlar. Güçlen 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 güçlen. Toplayabildiğimiz kadar güçlen.
Yeni bir yere geçtiğimize emin misin? Yine aynı yerdeyiz.
Eminim eminim dostum, yine aynı yerdeyiz. Ha, bölüm 1'de miyiz hala? Biz niye geçemiyoruz ya? Bu bölümü niye geçemiyoruz dostum?
Şunları topla, şu topla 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 topla.
Bölümü niye geçemiyoruz? Ben anlamadım bunu. Güzel gidiyoruz aslında. Güzel gidiyoruz aslında.
Evet.
Bölümü neden geçemediğimizi bilmiyorum.
Hadi hadi şöyle ortala mesela sağa sola gidene kadar ya.
İki para vermemiz gerekiyormuş. Nasıl ortalayayım sağa sola gidene kadar ya?
Yani hoş diye git, haş diye gelmez.
Öyle olmuyor dostum. Sen öyle istiyorsun da bak yetmiyor, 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 yetmiyor. Biraz önce kocamandık ama.
Yetmez mi diyor aşkım, beklemekle geçti hayatım.
Aslında topluyorum ya. Biz bu bölümü geçene kadar var ya oyun bitecek ya. Pastırma.
Et sote. <laughs>
Yani şu an güzel gittik aslında dostum ama geçemiyoruz yani.
Ya bize niye ekstra süre vermiyorsun?
Bizim bence güçlendirmeler yapmamız lazım. Oyunun başındayız diye güçlendirmeler yapamadığımız için geçemiyoruz canlar. Keep going olduk. Yap güzel. Şunu da yap. Güzel. Şu an 39 saniyemiz var yani daha ne olsun ki?
İşte almıyor ama daha ne olsun ki, almıyor işte, hepsini almıyor, yeteri kadar almıyor.
Nasıl almıyor dostum? Daha ne toplayalım? Eskiden bu kadar da toplayamıyorduk ya.
Tam babasının evinde bu da yoktu mu demek istiyorsun?
Aynen dostum, eskiden bu da yoktu yani.
<laughs> Bak işte bak bunlara çok uğraşıyorsun ya.
Çok da uğraşmıyorum. Onları almazsam olmaz ki.
Neden? Kutu kolalar geliyor mesela.
Nasıl neden?
Neden karelerle uğraşıyorsun da yuvarlak olanları almadan kareyle uğraşıyorsun?
Ben hepsini alıyorum. Hepsinin belli bir şeyi var dostum bak. Şunlar mesela toplu toplu toplu.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Hayır yine aynı oldu ya. <laughs> Ama az kaldı. Bu sefer daha az kaldı canım. Bu sefer daha az kaldı. Yani yaklaştık. Bu sefer daha az kaldı. Bölümde, her bölümde daha iyi gidiyoruz yani. Bak %79 tamamını dolduramıyorsun diyor. Olmuyor. Senden olmuyor diyor ya. Başla dostum başla. Güçlendirmeyi ver direkt başla. Saniyemizi boşa harcamayalım. Bu sefer seri halde yapacağım. Mesela taktiksel gideceğim. Hiç boş zaman kaybetmeyeceğim. Bir de ileridekiler daha fazla veriyor biliyor musun?
Bak işte diyorum ki git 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 git.
Bunları alayım ama dostum hiç bırakmamam lazım.
Ya niye uğraşıyorsun ya?
Uğraşma değil ya. Bunu uğraşma olarak düşünme. Şu an mesela ananaslar falan benim için önemli.
Ondan sonra ben niye yapamıyorum, ben niye yapamıyorum?
Bak ananaslar bence fazla veriyor.
Niye yapamıyorsun acaba?
Bak 7 7 veriyor görüyor musun? Bunların hepsini bir toplayayım bence baştan. Hop temizle temizle temizle. Bak temizleyerek geliyorum. Hiç bırakmadım gördün mü?
Kendisi de robot süpürge olur.
<laughs> Ama aslında bak baştakileri almam daha mı önemliydi acaba?
Hiç bırakmadan gelmesi çok önemli.
Şu an mesela daha kötü yaptık. Bir öncekinde daha iyiydik dostum. Şu an daha kötü oldu. Niye böyle oldu? Baştakileri almadığımız için mi? Şu an sebebini anlamadım canlar. Sebebini anlamadan oyunu ilerletemiyoruz ya. Resmen oyun çok zor.
Ben %79.
Bu niye böyle kalıyor?
78.
Ekstra zaman da aldım. Buradan hız da satın alacağım dostum. Al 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 al
Hız dediğin de var ya.
Hızı vereceğim mesela. Şu an hızlandırmayı açmadım daha. Biraz sonra büyüyünce hızlandırmayı açacağım.
İşte 2 saniye mi 3 saniye mi sürüyor?
Hızlandırayım mı? Olsun dostum baksana.
Bence bunun avantajını görüyoruz yani.
Sen burada boşa oyalanıyorsun.
Bak nasıl boş o yola. Sen ne istiyorsun ya? Al sana vereceğim ha. Dur bekle, bu oyundan sonra sana vereceğim. Ama ben o kadar güçlendirdim güçlendirdim, sen geçeceksin değil mi Nanik?
Boşa oyalanıyorsun. Çok boşa o zaman kaybediyorsun.
Nasıl boşa zaman kaybı ya?
Git arkadaki ananasları al.
Şuna baksana. Onlara da gideceğim. Ben hepsini topladım. 10 saniye kaldı dostum hepsini. Bence bu sefer var ya güzel yaptık biliyor musun? Şu an 9.
Ya bırak.
seviyeye geldik. 5 saniye kaldı. Mesela şu an sen yenersin büyük ihtimalle.
80'de alacaksın.
Ama tamamını toplamamı istiyormuş. Şimdi anladım dostum. Yani tamamını bitirmeden geçemiyorsun canlar. Veya buz zaten oyun. Daha fazla olamıyor sanırım. Şu an tamamını toplamam lazım. Zamana verdik. Güzel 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 güzel. Tamamını hiç bırakmamam lazım bak. Görüyor musun? Toplayarak gideceğim.
Bak büyümeden gidiyor.
Sağa sol yaparak.
Kareleri almaya çalışıyor. Zaman kaybediyor ya.
Bak dostum böyle böyle çapraz çapraz. Bak buradan gideceğim mesela, hepsini toplayarak gideceğim. Hiç bırakmadan. Güzel hızlandırmayı alacağım mesela şimdi. Hop güzel gittik canlar. Hepsini topla, hiç bırakma. Şu an mükemmel ilerliyoruz bence dostum. Şunları almam lazım çünkü bırakırsak sıkıntı geriye gittiğim zaman.
23 saniye kaldı.
Hiç bırakmamamız lazım. Ya biz zaman falan da aldık ya.
20.
Güzel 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 güzel. Hiç bırakmayacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer geçtik sanırım. Bu sefer sanırım geçtik. Emin değilim ama sanıyorum yani. Sandığıma göre varım, var olduğuma göre son 10 saniye.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Hadi ya, hadi ya. 5 5 son. Azıcık saniye verse, bir saniye verse toplayacağım. Bir tane şu kaldı. Al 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 al. <laughs> Hepsini topladık. Bence artık oldu dostum ama oyunun devamında başka bölüm yoksa zaten bu kadar. Yeni bölüme geçmiyorsak. Geçebiliyor muyuz?
Geçirsin artık, o kadar şey boşuna mı şey yaptık?
Emin değilim dostum. Topladık değil mi? Yeni bölüme geçtik. Ver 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 ver, arttır arttır arttır, hepsini arttır. Bu da kesin zor. Şunlarla başlayalım. Ama dediğim gibi geçmek için hepsini toplaman gerekiyormuş.
Alsana onu.
Alınmıyor ki. Güzel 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 güzel. Şu an kırtasiye dükkanında mıyız?
Evet.
Kalemlere bak, kalemler çok hoş durmuyor mu?
Çok güzel duruyorlar gerçekten.
Bak git robot süpürge gibi gidip gidip geleceğim bak. Hop. Bu bölümde zaten hepsini toplayamayacağız. O yüzden problem yok dostum. Belli bir seviyeye gelene kadar güçlenemiyoruz.
Kalemleri kemiriyorsun.
Kalemlere bak, kalemlere. Oho, burada şey kalemler var. Pastel boyalar falan var canlar. Bence güzeldi bu. Bunu sevdim. Şu an kırtasiye olarak yerleştiriyoruz. Ama çok az yerleşti. Bu kadar mı toplayabildim sadece?
<laughs> Bunu oho toplayana kadar.
Şaka yapıyorsun dostum. Bak ekstra büyüme falan açabiliyorsun diyor. Güzel büyüme direkt satın aldık dostum. Oyuna başlayınca vereceğim. Başla. Güzel. Büyümeye tıkla. Oo! Bir daha büyü. Bayağı büyüdük. Tamam güzel. Ama süremiz az ya. Süremiz çok az olduğu için yapamayacağız mesela. Neyse bol para kazanırız en azından. Şuradan bantlar, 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 bantlar. Kitaplar. Şu an çok güzel gidiyoruz dostum.
16 ya.
Hadi ya, küçüldü. Küçülmeyeydi iyiydi.
Bir daha basamıyor muyuz?
<laughs> Bir daha basamıyoruz dostum. Hızımız da yok. Güzel.
Kitap alamazsın işte.
Kitaplar alamıyorum. Tamam.
Küçüklerden alsana vaktin var ki.
Yani şu an bile bence güzel gittik dostum. Tamam mı? Bak toplayabildiğimiz kadar güzel topladık. Hop. Güzel.
Oynamak ister misin?
Hayır.
<laughs> Sen de dene dostum, gel.
Buradan söylenmesi çok daha güzel oluyor.
Bence de sadece oradan söyleniyorsun. Gel gel dostum, direkt sen. Şunu da zaten yönlendiriyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun.
Ya ama.
Hadi başlayabilirsin. Yönlendir dostum. 37 saniyen var. Şimdi kalem tıraşları toplayarak başlayabilirsin.
Ama zaten küçücüğüz ya. Zaten küçücüğüz ya.
Ama bak benim ilk başladığıma göre saniye de fazla, boyut da fazla dostum. Böyle güçlendire güçlendire başlıyoruz yavaş yavaş. Güzel güzel gidiyorsun. Topla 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 silgilere. Mükemmel dostum. Pastel kitaplara gitme. Bence kitaplar toplayamaz. Sen var ya daldan kapıdan rastgele gittin.
Ben niye rastgele gidiyorum? Çünkü boyutuma göre yerlere gidiyorum ben.
Deniyorsun öyle mi? Bence şu an rastgele gidiyorsun dostum.
Ben senin gibi sağdan soldan hareket etmiyorum. Ben boyutuma göre olan yerlere gidiyorum. Bak şunlar cık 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 cık.
<laughs>
Bak nasıl güzel düşüyorlar.
Sen var ya resmen kötü şey iş yaptın yani.
Cık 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 cık.
Kötü temizleme işi yaptın.
Hayır, temizlemeyi boş ver ya, sen büyüdüğüne bakman lazım.
Hayır dostum, tamamen kötü iş oldu seninki.
Olabilir.
%30'da kaldın.
Ha, sanki sen %80'i 90'ı yapıyorsun da ben %30'da kaldım.
<laughs> Tamam devam et dostum. Devam et. Toplayabilirsin. Sana bir tane de büyütücü verelim hop. Alabiliyor muyuz? Şu an kaç? Alabiliyoruz. Senin büyüteceğim hadi. Büyüttüm dostum. Topla.
Oo. Oo.
Toplayabildiğin kadar toplayabilirsin. <laughs>
Gel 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 gel. Ama küçüldüm, bir daha yok mu?
Ama dediğin bir daha yok. Hayır, elmasımız kalmadığı için bir anda küçüldük dostum da.
Ya elmas istiyorum ben.
O büyük olduğu zaman daha güzel oluyor canlar. Bilmiyorum, eğlenceli oyun ya. Ben oyuna bayağı beğendim. Güzel gidiyor.
Elmas istiyorum. Bana elmas verin.
Toplayamazsın. Bantlara gitme dostum.
Elmas istiyorum.
Son 10 saniye. Makasları topla.
Elmaslar. Makaslar da büyük kalıyor ki.
Hop. Hayır, sırayla gidersen güzel dostum. Canlar oyun bayağı güzeldi.
Ya.
Biz beğendik. Siz de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.